Ve le in eğer müttüm ölürseniz, ev kutiltüm veya öldürür, öldürülürseniz, le ilallahi elbette Allah'a tuhşerun haşrolunacaksınız. Allah'ın huzuruna toplanacaksınız. Fe bima rahmetin minallahi linte lehum. Fe bima rahmetin minallah, Allah'tan bir rahmet ile sen linte yumuşak davrandın lehum onlara. Velev kunte o eğer olsaydın fezzan galizal kalbi, katı kalpli ve kaba olsaydın, le en fezzû min havlike, le en fezzû dağılıp giderdi, min havlike etrafından dağılıp giderdi. Fa'fu affet anhum onları ve stağfir bağışlanma dile lehum onlar için ve şavirhum e, onlara danış, istişare et fil emri iş konusunda. Fe izâ azemte azmettiğin zaman da, karar verdiğin zaman da fetevekkel tevekkül et, bağlan alallahi Allah'a. İnnallâhe şüphesiz Allah yuhibbul mütevekkilin tevekkül edenleri, kendisine bağlananları sever. İn yansurkumullahu eğer Allah size yardım ederse fela galibe lekum size galip gelecek yoktur. Ve in eğer yahzulkum eğer size yardımı keserse femen zellezî yansurukum size yardım edecek kimdir? Kim vardır? Min ba'dihi ondan sonra. Ve alallahi ve Allah'adır. Fel yetevekkel tevekkül etsin el müminun müminler Allah'a tevekkül etsinler. O halde fe bağlaç olarak geliyor. Ee, öyleyse o halde müminler Allah'a tevekkül etsinler. Ve mâ kâne olmadı linebiyyin bir peygamber için olmaz. Yani olması mümkün değildir. En yegulle hiyanet etmesi e, uygun değildir, mümkün değildir. Ve men kim yaglül hiyanet ederse ye'ti bima galle Yevmel kıyameti, kıyamet günü hiyanet ettiği şey ile gelir. Thümme sonra tüveffa ödenir, vefa gösterilir. Kullu nefsin her bir kişiye, nefse, ma o şey ki kesebet kazandı. Herkese kazandığı şey ödenir. Ve hüm ve onlar la yuzlemun zulme uğratılmazlar. Yani hiç kimseye haksızlık edilmez. Efemen ittebe'a e mimı anlamında fe bağlaççine e, kim itteba tabi olduysa tabi olan kimse mi? Başta bir soru harfimiz var. Neye tabi olan? Rıdvanallah, Allah'ın hoşnutluğuna, rızasına tabi olan kimse mi? Kemen o kimse gibi mi? Ba'e uğradı bi sehatin minallah, Allah'ın gazabına, kızgınlığına uğrayan kimse gibi olur mu? Allah'ın hoşnutluğuna, Allah'ın rızasına tabi olan kimse, Allah'ın gazabına uğrayan kimse gibi olur mu? Ve me'vahu, yani Allah'ın gazabına, kızgınlığına uğrayan kimsenin varacağı yer cehennem, cehennemdir. Ve bi'sel masir, ne kötü dönüş yeridir. Hum, onlar derecatun, dereceler halindedir. Dereceler şeklindedir. İndallah, Allah katında derece derecedir. Vallahu Allah basirun, görendir. Bima ya'melun, onların yaptıklarını görendir. Lekad mennallahu alel müminine. Allah müminler üzerine e, iyilikte bulunmuştur. Menne, e, lütufta bulunmak, iyilikte bulunmak, minnet etmek. Evet. Nasıl iyilikte bulunmuştur? İz ba'se fihim rasulen, içlerinde bir elçi göndermiş olmakla, min enfusihim, kendi nefislerinden. Nasıl bir elçi bu? Yetlu aleyhim, onlara okuyor. Yetlu aleyhim, onlara okuyor. Yani onlara okuyan, ne okuyan? Ayatihi, onun yani Allah'ın ayetlerini onlara okuyan, kendilerinden bir elçi içlerinde göndermiş olmakla müminlere Allah lütufta bulunmuştur, büyük ihsanda bulunmuştur.
Ee, başka ne yapıyor o elçi? Ve yüzekkihim, onları arındırıyor, tezkiye ediyor tef'il babından. Ve yuallimuhum, yine aynı babtan onlara öğretiyor. Alleme yuallimu ta'lim. Neyi öğretiyor? El kitabe, kitabı öğretiyor. Başka? Vel hikmete, ve hikmeti öğretiyor. Ve inkanu idiler min kablü önceden, buradaki in innenin tahfifi olarak alacağız. Şart edatı değil. Şart edatı olarak gelen inne şart cümlesi oluşturur ve her şart cümlesinin bir de cevap cümlesi olması gerekir. İnin üç e, fonksiyonu var. Birisi innenin tahfifi olarak alınır. Diğeri şart edatı. Üçüncüsü de illa ile birlikte geldiği zaman daha çok e, nefi anlamı, olumsuzluk manası taşır. Burada innenin tahfifi olarak, yani inne yerine in denmiş hali olarak inkanu e, şüphesiz oldular, min gablü ya da idiler, min gablü önceden, lefi dalalin mübin apaçık bir dalalette, şaşkınlıkta idiler. Çünkü cevap cümlesi yok, biz bunu şart edat olarak alamayız. Nefi olmasını gerektirecek bir durumda olmadığı için in burada kısaca innenin hafifletilmiş hali diyoruz. Eve lemma, e mimı anlamı da yine ve lemma esabetkum, size isabet ettiği zaman, ne zaman ki size bir isabet eder, ne isabet eder? Musibetun, bir musibet. Kat, size bir musibet isabet ettiği zaman, kat esabtum, isabet etmiştir. Misleyha, onun bir misli, size isabet etmiş olanın bir misli isabet etmiştir. Eve lemma, mimı anlamında e, ne zaman ki esabetkum, size isabet etti, musibetin, bir musibet size isabet ettiği zaman mı? Kat esabtum, siz isabet ettiniz, yani ettirdiniz. Misleyha, onun iki mislini, yani düşmanlarınıza iki mislini isabet ettirdiğiniz bir musibet sizin başınıza gelince mi? Kultum, şöyle dediniz. Enna hâzâ, bu nasıl oluyor? Nasıl? Nereden? Neden bu başımıza geldi diyorsunuz? Kul, de ki, hüve o, min indi enfusikum, sizin kendi nefsinizdendir. Kendi yanınızdandır. Yani hatalarınız sebebiyledir anlamında. İnnallâhe, şüphesiz Allah, ala kulli şeyin kadir, her şey üzerine güç yetirendir.